Merhabalar, pilot programımızda karşınızdayız. Bugün bisikletten bahsedeceğiz.
Aynen, aynen.
Genel değil ama değil mi? Fransa turu 2000.
Evet, yeni bitti Tour de France 2013'ten neler oldu neler bitti. Güzel hikayeleri var yani.
Güzel, güzel. Onlardan bahsedelim.
Onlardan konuşuruz biraz. Etaptan konuşuruz. İstiyorsan sen de çok bilmiyorsun bisikleti sanki.
Ben bilmiyorum. Hem öğrenmek için benim için de bir heyecan doğrusu.
Sana biraz daha <laughs> aynen. Senin de heyecanlı olduğunu ama hissettim o yüzden.
<laughs> Çok heyecanlıyım.
O yüzden böyle şey yaptım dedim.
Çok heyecanlıyım. Kaç tur oluyor şimdi? Ben sorayım, başlayayım. Soru cevap gidelim.
Tur şimdi aynen yani yılda bir tur oluyor. Yani Fransa'da bir tur oluyor, İspanya'da oluyor.
Bir tur oluyor.
Her yerde oluyor yani turlar da.
Tamam. Yani Fransa bisiklet turu senede bir kere düzenleniyor.
Aynen.
Tamam.
Her yıl bir kere yazın oluyor böyle Temmuz gibi. Yine bu saatlerde bitiyor, bu vakitlerde bitiyor yani Temmuz 25'inde, 25'inde.
Güzel. Güzel. Fındık zamanından bir ay önce falan böyle.
Aynen öyle.
<laughs> Tamam, güzel.
Aynen öyle. O civarda bitiyor.
Evet.
21 etap oluyor bunda. Yani her sene değişiyor tabii takvim yani her sene.
21 etap.
21 yani 21 gün yarışçılar yarışıyor. Tabii 2 günde boş gün oluyor.
Ha, okey.
23 gün sürüyor toplamda.
Tamam. Çok güzel.
Onun dışında son günkü etap biraz böyle geyik etabı gibi oluyor. Yani şampiyon belli oluyor zaten.
Belli oluyor. İkinci kim?
Hani o sprintçiler biraz yarışıyor yani son gün böyle sprint finish oluyor.
<laughs> Anladım. Hı,
Onun dışında etapları hani böyle bir genellersek tırmanışlar var hani böyle çok sağlam tırmanışlar oldu böyle Alplere çıkıyorlar falan böyle.
güzel.
Alp d'Huez mesela çıkıyorlar iniyorlar bir daha çıkıyorlar yani.
Hı, okey.
Onun dışında zamana karşılar var yani herkes tek mesela tek tek çıkıyorlar. O tarz var. Yani
Ya şeyler farklı farklı mı? Şimdi 21 etabın mesela biri tek olarak yarışıyorlar, bir takım olarak yarıştıkları falan şekilde ayrı ayrı mı?
aynen, aynen öyle. Aynen. Hepsinin konsepti farklı aslında böyle.
Okey.
Kimisi zaten sprint olsun diye yapılıyor yani o yarış. O böyle dümdüz.
Sprintçilere özel.
Aynen.
Ha.
Sprintçilere de bir yoksa o çocuklar da yazık yani biliyor musun? Dağa çıka çıka onlar da bir halleri kalmıyorlar.
Yani onları yayıyorlardır herhalde belli. Şimdi bir dağ çıkışı, iki dağ çıkışı üst üste falan koymuyorlar değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle oluyor.
Öyle bir şey.
Ama bazen de mesela çok acımasız turlar da oluyor. Mesela yani geçen sene de çok acımasızdı yani Fransa bisiklet turu. Bu sene biraz daha sakin geçti yani o açıdan.
Bu taşlıklı bir parkur vardı çok zor. Hani İtalya'da mıydı, burada mıydı?
O yani o Arnavut kaldırım hep zor oluyor yani de Fransa'da da bazen ekliyorlar o tarz etaplar.
Hı, var. Hı, anladım.
Aynen öyle.
Peki şimdi bu turda 2013'ün turunda Fransa bisiklet turunda öne çıkan herhalde bir Blum Froome, Blum değil, Froome oldu, değil mi?
Froome, Froome, bravo. Froome, evet Chris Froome yani geçen sene domestiğiydi Andy Schleck'in, bu sene tek başına takım lideri oldu ve çok acayip performans sergiledi yani ama
Şaşırdılar bir nasıl oluyor diye.
şaşırılıyor çünkü bisiklet biraz bisiklette hep böyle insanlar dopingli çıktı yani son dönemde bir de güvenemedik biliyor musun?
Hı. Evet, Armstrong sağ olsun biraz daha iyice karıştırdı ortalığı.
Arkasından bir de bu sene Contador. Contador da aslında son dönemde yine kazanmıştı turları ama evet.
Ona formsuz diyordun. O doğru mu? Sakatlıktan mı çıktı?
O yani işte turlara da katılamadı ya yani ceza aldı, yarışlara katılamadı biraz. Yarış da eksiği vardı.
Anladım.
O yüzden dördüncü de bitirdi zaten ama hani Chris Froome zaten ama ezdi geçti yani onun karşısında.
Tamam, hazır ona gelmişken bu sıralamayı neye göre yapıyorlar? Yani mesela genel bir sıralama var ve ayrıca bunun içinde alıp etaplardaki sıralamalara göre mi?
Aynen aynen öyle. Yani her etapın süresini herkese bireysel olarak ekliyorlar, topluyorlar.
Okey.
En sonunda en kısa kim bitirdiyse o genel klasman oluyor ama başka mayolar da var mesela.
Hı.
Sen onlar hakkında bir Mesela bilgin pek yok sanki.
Bir tırmanış mayosu, sarı mayo, bir şey mayo, bir şeyler biliyorum.
Tırmanış var aynen. Yeşil mayo var mesela. Yeşil mayo sprintçiler için yani.
Hı. Hı.
Sprint finişleri ve sprint kapıları oluyor.
Sip. Okey.
Onlardan hepsinin puanı var. Değişiyor onlar. Ona göre
Kapıdan kapıya değişiyor mu bu kadar?
tabii mesela bazı kapılar daha önemli. Sprint finişleri mesela daha çok puan veriyor. Ona göre her sprintçi puan alıyor.
Hmm, anladım.
Onu kazanan yeşil mayoyu giyiyor.
Ama bu tur içindeki şeylerden o turda.
Tabii yine aynı şekilde 21 etapta.
Bir dahaki turda yine kazanan yine o mayoyu almış oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki diğer etapta o mayo onda mı kalıyor yani?
Kim aldıysa en son yani evet bugün bitti.
Öyle yeşil mayo.
Ben aldım yeşil mayoyu.
Tamam. Şimdi İspanya'ya gidiyoruz.
Giydim.
İspanya'ya yeşil mayomla gelirim kafasında.
İspanya yok hayır öyle bir şey yok.
Ha iyi.
İspanya Fransa'daki bir sonraki yarışta ama yine turdaki yine yeşili giyiyorum.
Ha, o mayoyu çekmeceye koyuyor duruyor mayo.
Aynen aynen o mayo duruyor.
Tamam anladım.
Ama işte ve bisikletçiler onu korumayı da çok istiyor. Yani o mayoyu giymek de çok önemli bir yere sahip oluyorlar yani orada.
Anladım. Okey anladım. Tamam şimdi gelelim gene 2013'ün
Ama işte bu sene aslında bence en önemli hikaye çok genç bir çocuk yani ben çok seviyorum zaten gençlerin başarılı olmasını. Quintana diye <laughs> Kolombiyalı böyle ufacık Kep Herkülü kıvamında öyle.
Quintana. İzledim o yarışı. O yarışı izledim biraz coşkuluydu zaten <laughs> anlatanlardı.
Çok coşkuluydu ya çok zevkliydi yani. 90'lı bir çocuk yani çıkıyor. Tüm turda ikinci oluyor. Beyaz mayo mesela mayolardan bahsettik. Beyaz mayo da gençler klasmanında yani 21 yaş altı klasmanında oluyor. Beyaz mayoyu aldı yani 21 yaş altının en hızlısı oydu zaten en hızlı bitiren aynen.
Hı, genç.
Tırmanış mayosunu aldı yine aynı şekilde son etabı alarak ve genel klasmanda da ikinci oldu. Ki çok önemli bir hikaye daha Kolombiya'nın kurtuluş gününde de böyle bir etap kazandı Fransa Bisiklet Turu'nun sonunda.
Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Güzel.
Bir şey daha, bir şey daha. Chris Froome çok böyle ayıp etmişti ona aslında.
Hadi bakalım Quintana.
Yani yarışta böyle mesela ikisi önde kalmışlardı.
Neden?
15. ya da 16. etap olması lazım. Froome atak yapmıştı. Yani normalde sarı mayo giyen kişi çok fazla atak zorlamaz yani kendini zorlamayacak biri olursa arkada kendini dinlendire dinlendire çıkmaya devam eder.
Hı. Neden? Çünkü sarı mayo ondadır diye mi?
Zaten sarı mayo onda birlikte giderler.
Zaten mayom var.
Etabı da ona bırakır.
Anladım.
Ama o onu zorladı. O da onun öcünü aldı. Yani son etapta da yine Froome zorladı belki Quintana'yı ama Quintana sonra yaptığı atakla Froome'u da geride bıraktı.
Hı.
Etabı da aldı.
Ama Froome başarılıydı değil mi? Yani her halükarda bu
Froome genel olarak başarılıydı ama yaptığı yani çok hırslıydı belki de.
hareketler anladım.
Belki de biraz çok hırslıydı.
Biraz böyle insanları şey itti yani hareketleri anladım.
Aynen hırsının kurbanı oldu belki de biraz diyebiliriz yani.
Okey. Anladım. Peki yıldızlar genelde bu yaşlarda çıkıp ondan sonra mı parlıyorlar Fransa bisiklet turu?
Yani aslında çok da erken bir yaş Quintana için yani aslında 24'ten 25'ten sonra belki 26-27'den sonra bir anda tur yıldızları olabiliyor.
Hmm.
Mesela Bradley Wiggins çok yaşlı yıllar.
O sence neyle alakalı? Vücudun oturmasıyla falan mı bir alakası var yoksa?
Aynen yani stil çok önemli. Bisiklette yani mesela vücudunun tekniğin ve senin vücut fiziksel özelliklerin senin ne tarz bir bisikletçi olacağını biraz belirliyor aslında yani.
Hmm. Anladım.
Hani sprinter mi olacaksın, tırmanışçı mı olacaksın? Quintana'nın hepsini bir miktar iyi yapabilmesi yani hani hem zamana karşı iyi yapıyor hem tırmanış yapıyor hem ataklar yapabiliyor yani o yüzden Quintana'nın bu özellikleri Çok heyecanlanıyoruz yani açıkçası, biliyor musun?
Anladım.
Kolombiyalı ya bir de yani.
Evet, ben bile heyecanlanıyorum. Ya, babaannemle izledim ben yarışı o arada bak.
<laughs> Öyle mi? O da heyecanlanmıştır herhalde.
O da heyecanlandı da işte ah çocuğum ah çocuğum diye. <laughs>
Ama mesela Froome hakkında da mesela ben de evde izlerken yani insanlar, evdeki ahali de bu adam ne yapıyor ya dedi. Çünkü hakikaten çok kuvvetliydi ve doping soruları da yine o yüzden Froome hakkında vardı.
Evet ve şimdi ne zaman belli olacak bu doping işleri artık herkes biliyorsun heyecanla bekliyoruz artık doping var.
Yani bu mesela hani öyle gelişen bir sektör ki tıp sektörü de, bisiklette de bu doping çok yapıldığı için hani her gün yarış var.
Hmm.
Bir gün kontrol ediyorlar. Bir sonraki gün dopingi alırsın. Girersin bugün etmezler.
Hmm.
Yani o da biraz zor yakalanmakta ama hani bir yıl içinde ya da 2 yıl içinde zaten bu genel olarak açığa çıkıyor. Lance Armstrong çok kaçmıştı.
Hı hı.
10 yıl kaçtı neredeyse ama o da yakalandı sonunda ama olmasın ya.
E tabii bayağı böyle bir yerde çıkabilir foyası diyorsun.
Olmasın. İnşallah çıkmaz yani.
Olmasın tabii canım İnşallah.
İnşallah.
Evet çıkmaz.
Videoda yani böyle bitecek gibi geldi bana şu an ama
Şey olursa ne olacak? Bir sorum daha var.
doping muhabbeti.
Benim birkaç sorum daha var.
Ha, çok iyi oldu çünkü dopingle de bitirmeyelim, biliyor musun?
Ama dopingle alakalı yani <laughs> sorular da dopingler çok ilgimi çekiyor.
Froome Hadi tamam.
Var mı abi sende? <laughs> Biraz doping.
Dopingle ilgili bilgi istiyorsun.
Evet şey diyeceğim. Mesela şimdi adam iki yarış sonra çıktı bu yarışta dopingli olduğu çıktı ortaya. Ondan sonra ne yapıyorlar? Birinciyi başkası tayin ediyorlar.
Ödülünü hemen alıyorlar. Aynen. Quintana mesela ikinciyi de eğer Froome'un öyle bir durumu olursa o zaman ödülü Quintana'ya verecekler yani.
Hı. Quintana. Quintana çünkü Fransa turundaki klasmanda ikinci sırada oluyor.
Tour de France için. Aynen ikinciydi.
Tamam.
Froome da diskalifiye olacağı için Quintana ikinci olmuş olacak.
Ama yani şimdi yarışta belli olsun arkadaşım kazanan. Hani ondan sonra değişmesin.
Onu ama işte evet ya onu UCI de yani bu Bisiklet Federasyonu da ve işte Dünya Sağlık Örgütü ile birlikte aslında çok uğraşıyorlar ama kolay da bir şey yani doping almak.
Anladım.
Ufacık bir şey alıyorsun. Kim bilir nasıl gidiyorsun.
Tamam neyse hadi dopingle kapatmayalım o zaman. İnşallah dildir doping diyelim.
Quintana diyelim, Quintana diyelim.
Quintana iyi izleyin Quintana.
Öyle güzel kapatalım. Quintana.
Quintana.
Kolombiya'nın yıldızı.
Quintana diyelim mi? Quintana.
Quintana.
Quintana.